Günaydın. Bugün hava kapalı galiba. İngiltere'de güneş yok diyenler bir. İpekler iki. Come on, let's go. Get up, stand up, don't give up the fight. Yatak rahatmış ha. Gece gördüm kabusu hatırladım. Yanlışlıkla ellerimle bir kedi öldürdüm. Şimdi bakacağım kedi öldürmek aşırı kötü bir şey çıkacak. Neyse kalkalım. Evet, çok hızlı kahvaltımız, kahvemiz ve YouTube açtım. Sonra hazırlanır çıkarız. Erken çıkacağım, erken dönerim. Biraz maketlerle çalışıp geri dönerim. Uyaklı oldu. Güneş kremimi sürdüm. Güneş yok bugün ama sürdüm. Dışarıdan bir British aksanı geliyor. <laughs> Bugün biraz soğukmuş gibi görünelim. Bol allık. Banyo ne güzel ışık alıyor ya. Hiç olmadı. Hiç sıfır olmadı yani. Benim gözlerim eşit değil, tamam mı? O yüzden eyeliner çok zor benim için. Böyle de olmadı. Eşitsizlikten bir eşitlik yaratmaya çalıştım. Hayırlısı. Sanıyorum ki makyajımız bitti efendim. Hazırım. Bugün atkımı almadım. Bakalım çok soğuk olacak mı hava? Şuradan yol atlamayalım diye bariyer çekmişler. Çok mantıklı. Yani cahil eğitir gibi eğitiliyorum şu an burada. Ben olsam mesela şuradan pıt diye geçmiştim. Ama orası kapalı, o yüzden buraya kadar dolanacağız. Çalıştım bacaklarını pek. Sizce burası neresi? Bakmam lazım, merak ettim. Sokakta insan olmayışını aşamıyorum. Da ben. Çok az kaldı. Şuradan döneceğim galiba. Old Bank'e bakın. Old.
Yeah, that will be antiseptic.
Yeah, maybe. Yeah.
Sadece şey mi de mi var? Gerçekte de mi öyle?
Gerçekte var mı?
Makine açık değil herhalde ya da oradan makine açık.
Ben göremiyorum.
Pek çıkmıyormuş.
Bak, optik atrofi, atrofi hiçbir şey yok.
Oha, fovea bayağı gitmiş.
Önemli değil.
Tamam.
Bu sınav için de önemli olmayabilir ben şu an şey.
Nasıl delinmiş?
Ya şey. Non-touch teknik.
Yeah.
Bunu waist area'ya mı koyacaksın?
I'm gonna insert a cannula in your uh, one of your vein, okay? So, do you have any pain in your arms? Do you have any arm preference?
No doctor.
Do you have any vein preference?
No.
Okay. So I'm gonna palpate your vein. I'm gonna... Iy, ıslak bu. Neyse tamam yaptım. Geldi.
Geldi mi?
Geldi. Okay, I'm in. I'm gonna open this tourniquet. Okay.
Aşağıdan kan akmasın diye öyle konuluyor.
Hani you are good to go. Çıktım kurstan. O kadar tatlı bir şey yaşadım ki. Yani tatlı bilmiyorum. Lise çıkışına denk geldim, tamam mı? Size de gösteririm. Çekmeye çalıştım biraz. Tam böyle bir lisede değil burada. Ortaokul muhtemelen. Drama. Böyle işte full makyajla ağzında sakız kullandı. Büyük küpeli böyle ama on iki yaşlarında falan bir kız. Stop it Jason falan diye bağırıyordu. Böyle uzakta iki tane sarışın erkek gülüşüyor falan. Bir sürü bir sürü küçük çocuk. Hayvan gibi British aksanı konuşuyorlar ama inanılmaz tatlı. Yeah, innit falan <laughs> diyorlar. Ondan sonra tam böyle okulun oraya geldiğimde şey fark ettim. Yoldan geçmeleri için iki kişi görevlendirmişler. İşte iki tane yol var çünkü. Reflektörlü böyle şey giymişler, ceket. Ellerinde dur tabelasıyla çocuklar geçsin diye tutuyorlar. Ben de öyle geçtim hatta. Yanlış yerde miyim lan? Ben de öyle geçtim hatta karşıya. O kadar tatlı ki. Sonra işte iki tane çocuk yürüyordu yanımdan. Böyle küçük ama bunlar on yaşında falan. Biri hi dedi. Ben de hi dedim. Sonra kıkır kıkır gülüştüler aralarında. <laughs> Çok tatlıydı. Herkes sarışın ya. Gerçi bir sürü zenci de gördüm ama çok sarı gördüm yani. Türkiye'de görmeyeceğim kadar değişik ırk gördüm. Bir on saniye içinde. <laughs> Öyle. Çok acıktım. Gidiyorum. Waffle yapacağım gidince. Yanlış yerden. Aa, kedi. Bakın. Come on. Come here. Come on. Let me pet you. Come on. Come. Come here. Are you scared? Come on. Come on. Hello. Oh. Oh. I have a cat, you know. Come on, gel.
Where are you going?
Is that your car?
No.
Oh, okay.
Oh. <laughs> Oh. You are dirty right now. No. Oh. Günaydın. Tipimden anlayacağınız üzere uyandım ve evdeyim. Bugün evdeyim. Neyse kahvaltımı hazırladım. Size müthiş kahvaltımı göstereyim çünkü evde başka hiçbir şey yok. Ojeyi yemeyeceğim. Okey, onu yeni sürdüm. Öyle. Sabahtan ders çalıştım. Hala ders çalışıyorum. Biraz daha ders çalışacağım. Akşam yemeğim yok. Belki dışarıdan söylerim. Görüşürüz efendim. Hafızamda çok yer kalmadığı için çok video çekemiyorum. Bu kadar. Yemeğim geldi. Yalnız içinde hiç çatal matal koymamışlar. Açamıyorum. Açtım. Amanin. Oo. Hmm, o şeyin yosunu koktu. Sushi yosunu. Çok severim. O kadar açım ki. En son sekiz saat önce falan bir şey yedim. Ya umarım güzeldir. Şuna çok para verdiğim için güzel olmak zorunda şu an yani. Yapacak bir şey yok.
I think it would do him good.
So it's decided. You know, you never let him out of his sight.
Fena değil.
Well, that's true.
Karnım.
Açıyorum sonunda. Yay. Açamıyorum. İlla yırtacak mıyım ya? Hiç yırtmak istememiştim. <laughs> Deyip hunharca yırtmam. Ama şimdi bunu patla... Ha, patlatamam. Her yer şarap olur. Ya patlarsa. Açamıyorum.
Hı? Nasıl acıtıyor şerefsiz.
Hmm.
Bunu editte şey tek tek açtım. Sen bana verince öyle editliyor.
Çek.
Oh, iyi misin? Ben hiç olacağını düşünmüyordum. Sen deniyorsun birazdan bırakacaksın diye.
Aklım çıktı.
Ta benim için bir şey oldu sana kim bilir.
Baya kolaydı bu arada.
Ha.
Çok güzel ha. Pembemsi bir şey. Şeftali şekersiz gazoz.
Bir şey.
Biraz şey de var bunun içinde sanki. Orangutan diye isim geliyor. Ne? Greyfurt. Çok iyi. Araba satışına denk geldik. Araba satışı denmez. Ama sekiz bin.
Bakın Mercedes yirmi dört bin dokuz yüz elli demiş. Bunlar sıfır değil herhalde.
B M W o Mercedes değil.
Pardon. Audi. Range Rover. Audi.
Opel fiyatına Range Rover falan işte.
Ay on beş bin. Range Rover on beş bindi.
Ha.
Dikkatim dağıldı. Çöpe bastım. Neyse şimdi alışverişe gidiyoruz. Bu arada bugün hiç konuşmadık. Çünkü kamerayı çıkaracaktım. Unuttum. Sabah çıktık. Moka gittim. Fena geçmedi. Bazı istasyonlarda çok kötü geçti. Ama bazıları da bayağı iyi geçti. O yüzden geçer not <laughs> bekliyorum. Son mokumdu. Sonra yemek yedik. Çok güzel Nando's.
Ben de.
Nandos'ta yemek yedik. Öyle. Şimdi de dümdüz ilerliyoruz. Bizden başka hiç kimse yok sokakta. Dünyanın sonu.
Sesin geliyor.
Sesim geliyor mu? Bacım enektarın nesini kodlayam. Neyse yere sigara izmariti atmaktan o kadar çekiniyorum ki beş dakikadır elimde sigara izmariti var. Şimdi çöp gördüm atacağım. Bakın ağaç. <laughs> Bakın ağaç.
Bakın ağaç. Hiçbir şey yok. Güzelmiş bu parkta. Boş metro var.
Ama bu arada Türkiye'de olmayan ve keşke olsa dediğim en büyük şey bir medeniyet.
Ne?
<laughs> Dışarıda yemeğin yanına böyle patates kızartması gibi mısır isteyebiliyor olmanız. Çok iyi. Yani Türkiye'de bu niye yapılmıyor hiç fikrim yok ama az önce çok iyi bir mısır yedim. Mükemmel de evler çok güzel bakın. Ah.
Aha.
Günaydın. Banyo sonrası C vitamini ve güneş kremimizi sürdük efendim. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız. Emre de tıraş oluyor. O da o tıraşın olursa. Ben bir taneyle doyar mıyım acaba? İçi çok az oldu. Bu ne?
Benimkinden yersin, yarı yarıya yeriz.
Ay ya da birer tane pankek çıkarayım.
Bir tane de muz.
Ne dersin? Çünkü fıstık evde var. Bunu görünce aşırı mutlu oldum.
O da aynı şekilde ilk geldiğinde fıstık ezmesi almak.
Pankek. Hazır pankek. Bunu da ısıtıyorum.
Zaten tamam.
Bundan alalım mı eve ya? Aa, hoş geldin. Ah, ah, ah. Şu tarafından öyle. Çok güzel oldu. Ben bir ısırayım ya.
Bir tadına baksana önce her şeyin.
Ben buna doymam.
Sen tam bir tane daha yap.
Şu an şarjım çok az kalmış. Nissan.
Evet.
Merhabalar efendim. İngiltere'de altıncı günüm sanırım.
<laughs>
Hello, it's my... Aa, Hyundai.
Önceki neyse.
Toyota, Skoda, Peugeot.
Peugeot. Opel'di de burada adı Volkswagen.
Okay.
Opel değil.
Tamam, onu öğreneceğim. Arabaların markalarını tahmin etme oyunu oynuyoruz. Yani ben tahmin etmeye çalışıyorum.
Etme oyunu.
Emre doğrusunu söylüyor. <laughs> ee, Hyundai.
Evet.
Neyse. Bugün evde ders çalışma günümüzdü ama alışveriş yapmaya gidiyoruz. Çünkü sabah kahvaltı aşırı güzel olduğu için aynısından bir daha alacağız.
Aynısını tabii.
Yetmedi, biraz çok yedik. Mosque.
Islamic Center.
Oha.
Cami.
Oldham Cami.
Oldham'daki gördüğünüz üçüncü cami falan.
Ve ben bir tane kilise gördüm henüz. Evet, şu an bugün Oldham'dayız. Her zaman olduğu gibi ve şu an Tesco'ya gidiyoruz. Arkadaki bina çok güzel, ne olduğunu bilmiyorum ama. Arkaya Türkçe dublaj koyarım bak bu kısmını, tamam mı?
Tamam.
Bugün İngiltere'de hava gerçekten harika.
So it's a lovely day today. We saw the sun just about ten minutes.
Güneşi on dakika kadar gördük ve enerjimizi aldık. Şu an ise Tesco adındaki alışveriş merkezine doğru yürüyoruz.
And we are going to go Tesco for shopping.
Birkaç yuvarlak ekmek ve salam almayı planlıyoruz.
We want some bagel and I believe some ham.
Resmen İngiltere'nin Urfa'sındayız diyebiliriz.
We are in Arabia today. This is our path today.
İşte bu bizim yolumuz.
This is our path.
Hadi ilerleyelim.
Benim bu tarafım daha güzel normalde, o yüzden ben...
Sen ters gitme. Ha tamam.
Ha.
Senin her tarafın en güzel bence de sen.
Evet, teşekkür ederim. Kameraman şimdi şarjı bitti, o yüzden Emre foto şeyle çekiyor, telefonla çekiyor. Yapacak bir şey yok. Geldik. Benim mekana. Burada video çekmiştim. Öyle, thank you.
Parent and child parking yazıyor zaten. Baksana.
İyi de çok saçma. Geldik. Ney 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 ney. Bu ne? Ne kadar güzel görünüyor.
Gibi öyle mi sence?
Yani bizim camiler de bayağı güzel aslında.
Ama hiç şey yapmıyorsun ki böyle bakarken.
Hepsi değil. E çünkü caminin içine doğmuşsun. Neyine şaşıracaksın ki? Oo, çok güzel bu. Buradan yol var mı? Başlıyoruz. Dolaba yerleştireceğim. Dondurma. Bir dakika. Bagel. Jelibon. Türkiye'de olmayan bir jelibon. Bir bagel daha.
Burada jelibon madenleri daha fazlaymış. Değişik aromalar çıkıyormuş.
Honey roast ham slice.
Jelibon maden.
<laughs> Çok mutluyum bugün. Pizza, aseton, peynir, brownie. Bir de böyle bir şey aldım.
Sen ısıtacakmışsın zaten.
Neyse bilmiyorum.
Üst üste koy.
Günaydın. Güneş açtı bakın. Güneş ve gölge. Şuralarda bir yerde. Hmm. Şurası kapalı. Çok mutluyum. Sanatsal şey olması lazım tabak. Tabağa koyacağım sadece. Yakın çek, yakın. He? Tabağa çek.
Niye sessiz söylüyorsun ki? Editleyebiliyorsun ya. Yamuk mu geçmiş?
Hı, baksana. Verebilirim. Burayı çek. Sanatsal. Hello.
Charlie. Hey.
Blueberry yiyoruz.
Hmm, Blueberry.
Çok iyi. Değişik bir ot tadı alıyorum ya blueberry'den.
Bu sefer hiç tadı gelmedi benim yediğim.
Ve raspberry. Hmm, raspberry çok iyi. Bu da mango. Var. Mükemmel. İngiltere'de güneş yok diyenler utanır mı? Sanmam. Neden bilmiyorum. Bu ülkede sadece güneşi batarken görüyoruz. Saatlerimiz on, görünmüyor bile. on dokuz on. Güneş burada yani. <laughs> Gözüme gözüme giriyor. Şöyle D vitaminimi alıyorum günlük. Biraz şurama. Tam yeterli. Gidebilirsin. Çok sağ ol. Enerjimi aldım ben. Sağ ol canım. Hadi. Hadi görüşürüz. Şimdi ders çalışacağım. Sınava son üç gün. Bugün bir Mayıs'ı söylemiş miydim? İşçi bayramı. İşçiyim ben de yani. Çok aydınlık. İngiltere'de güneş yok diyenler utanabilir şu an.